İnsanların işe yabancılaşmasının bir numaralı sebebi kötü yöneticilik. Bunun sonsuz destekleyici malzeme var. Yani eğer isterseniz ben şöyle hızla bir toplayayım kısaca.
Buyurun.
Bir kere yani Gallup'un yaptığı büyük bir araştırma var. 55 ülke, Türkiye'de dahil. İnsanların tamamı hayatlarında en az bir kere tahammül edilmesi imkansız bir yöneticiyle çalıştığını söylüyor. İnsanların %75'i işlerinin en stres verici tarafının yöneticileriyle olan ilişkileri olduğunu söylüyor. Ondan sonra insan kaynaklarının bilinen klişesi geliyor. %60 civarında işte efendim insanlar işlerinden ayrılmaz. Nereden ayrılır? <laughs> Yöneticilerinden ayrılır. Ama sıkı durun, %20 de hayatlarında en az bir kere yöneticilerini ciddi ciddi öldürmeyi düşündüklerini söylüyor. Yani aslında kötü yönetim dünyanın her yerinde insanların işe yabancılaşması konusunda bir numaralı faktör.